Merhaba gençler. Mehmet Koloğlu Anadolu Lisesi Coğrafya Öğretmeni Ayhan Kalınca. Bu dersimizde sizinle 9. sınıf coğrafya konularından biri olan iklimin elemanlarından basınç konusunu birlikte görmeye çalışacağız. Öncelikli olarak basınç kavramının ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Atmosferin içerisinde bilindiği üzere çeşitli gazlar bulunuyor. Bu gazların belli bir ağırlığı var. Bu ağırlık biliyorsunuz yeryüzüne ne yapmakta? Bir baskı oluşturmakta. Bu baskı veyahut da yüke biz hava basıncı ya da atmosfer basıncı adını vereceğiz. Ve gençler, basıncımızı ölçen alet ise barometre olarak bilinecek. Basıncın birimi ise milibardır. Evet gençler, basınçla ilgili 3 tane farklı başlığımız karşımızda. Öncelikli olarak normal atmosfer basıncı ne demek? Bunu ne yapalım, bir görmeye çalışalım. Bulunduğumuz ortam 45 derece enlemler olması gerekiyor. Bu kuzey yarımküresi veya da güney yarımküresi fark etmiyor. Ve yine ortamımız deniz seviyesi, ki deniz seviyesi biliyorsunuz 0 metre kabul ediliyor. 45 derece enlemlerinde deniz seviyesinde bulunduğumuz ortamda 15 santigrat derece sıcaklık olması gerekiyor. Yani kısacası 45 derece enlemlerinde deniz seviyesinde 15 santigrat derece sıcaklıkta ölçmüş olduğunuz basınç değeri 1013 milibardır ki biz buna normal hava basıncı adını vereceğiz gençler. Ve bunun ağırlık olarak karşılığı ise yaklaşık 1033 grama ne yapmakta? Denk gelmekte. Bir diğer kavramımız gençler yüksek basınç. Diğer ismiyle antisiklon. Eğer gençler ölçmüş olduğumuz basınç değerimiz yukarıdaki 1013 milibarın üzerinde çıkarsa biz buna yüksek basınç diyeceğiz. Ve genellikle yüksek basınç alanlarında gençler alçalıcı hava hareketi söz konusudur. Bir diğer kavramımız alçak basınç veya da diğer ismiyle siklon. Eğer ölçmüş olduğumuz değer, bu basınç değeri 1013 milibarın yukarıdaki normal hava basıncının altındaki bir değer çıkarsa o zaman bu basıncımız alçak basınç olarak karşımıza çıkıyor. Genellikle alçak basınç alanlarında yükselici hava hareketi olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Evet gençler, yaşadığımız dünya üzerinde basıncın her yerde aynı olmadığını görüyoruz. Özellikle basıncın dağılışına ve değişimine etki yapan faktörler söz konusu. Bunları ana başlıklar altında görmeye çalışacağız. Ki bunlardan bir tanesi sıcaklık, bir diğeri yükselti, yoğunluk, yer çekimi ve dünyamızın hareketleri basıncın dünya üzerindeki dağılışına ve değişime ne yapmakta? Etki yapmakta, etki oluşturmakta.
Basıncın dağılışına ve değişimine etki yapan faktörlerden bir tanesi ki biraz önce bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi sıcaklık. Özellikle havanın ısınması veyahut da soğuması basıncın değişimine etki yapmakta. Aşağıdaki grafiği de inceleyecek olursak dikkat ederseniz sıcaklıkla basınç arasında bir ters orantının olduğunu görebilirsiniz. Sıcaklık arttıkça basınç düşmekte. Buna örnek verecek olursak örneğin kutuplarda hava soğuk olduğu için hep yüksek basınç etkili olmakta. Ekvator çevresinde ise hava sıcak olduğu için hep alçak basınç etkili olduğunu ne yapabiliriz? Buna örnek gösterebiliriz. Biraz önce sıcaklığın basınç üzerindeki etkisini örneklerken ekvator ve çevresinden bahsetmiştim. Gençler özellikle ekvator ve çevresinde hava sürekli ısındığı için sürekli bir yükselme söz konusu ve bu yükselen hava alçak basıncı meydana getirmekte. Genelde buna ısı etki yaptığı için bu basınç merkezinin kökeni termik kökenli olduğu için biz burada ekvator ve çevresindeki basınca termik alçak basınç adını ne yapacağız? Vereceğiz. Ki ekvator çevresinde sıcaklık değerlerinin çok yüksek olması yükselici hareketlere ne yapıyor? Sebep oluyor. Evet, bir diğer ekvator ve çevresinin tam tersi durumu yaşayan kutup bölgelerimiz. Kutup bölgelerimizde ise aşırı soğumadan dolayı sürekli alçalıcı bir hava hareketi söz konusudur. Yani dikey hava hareketimiz yukarıdan aşağı doğrudur. Alçalıcı hava hareketi söz konusudur. Ve bu alanlarda havanın soğuması basıncın değişimine etki yaptığı için bu alanlar ise 90 derece yani kutup bölgeleri ise termik yüksek basınç alanına ne yapmakta? Karşımıza çıkmakta. Bu bölgeler sürekli yıl boyunca termik yüksek basınç olarak ne yapacak? Tarafınızdan bilinmesi gerekiyor. Evet, bir diğer basıncın dünya üzerindeki dağılışına ve değişimine etki yapan faktörümüz yükselti. Yükselti şartları dünya üzerinde her yerde aynı olmadığını biliyoruz. Özellikle yükselti ile yükselti arttıkça basıncın değişimi söz konusu oluyor. Yükseltinin azalması da basıncı değiştiriyor. Bunu aşağıdaki bir grafik üzerinde görme şansına sahibiz. Özellikle yükselti ile basınç arasında bir ters orantının olduğu rahatlıkla söylenebilir. Yükselti arttıkça basınç düşmekte. Özellikle hemen şunu belirtmekte fayda var. Yükselti arttıkça gazların yoğunlukları oranı azalmakta. Bu da basıncın azalmasına sebep oluyor. Bir diğer model şekli üzerinde bunu yine anlatacak olursak dikkat ederseniz deniz seviyesindeki basınç ile dağın zirvesindeki basınç arasında belirgin bir farklılık söz konusu. Yani deniz kıyısında basıncın daha fazla olduğunu, yükseklere doğru çıkıldıkça basıncın daha azaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet gençler, bir diğer dünya üzerindeki basıncın dağılışına ve değişimine etki yapan faktörümüz gazların yoğunluğu. Atmosfer içerisinde gazların yoğunluğunun artması veya da azalması basınç üzerine ne yapıyor? Etki yapıyor. Bunu sağ taraftaki şekil üzerinde görme şansına sahibiz. Dikkat ederseniz yeryüzüne yakın olan kısımlarda gaz yoğunluğu fazla olduğu için bu da basıncın artmasına sebep oluyor. Yukarılara doğru çıkıldıkça, yükselti arttıkça, gaz yoğunluğu azaldıkça basınç da ne yapmakta? Azalmakta. Sol tarafta ise basınçla yoğunluk arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafikimiz söz konusu. Dikkat ederseniz basınçla yoğunluk arasında doğru orantıyı görme şansına sahibiz. Bir diğer basıncın dağılışına ve değişimine etki yapan faktörümüz yer çekimiydi bildiğiniz üzere. Gençler, daha önceki bilgilerimize dayanarak ki ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekiminin arttığını biliyoruz. Yer çekiminin artması veyahut da azalması basıncın da dağılışına ve değişimine ne yapıyor? Etki yapıyor. Kısacası ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yer çekiminin artması basıncın da artmasına etken oluşturuyor. Sol tarafta dikkat ederseniz basınçla yer çekimi arasındaki ilişkiyi gösteren bir grafik söz konusu. Ve yer çekimi arttıkça basınç da ne yapmakta? Buna bağlı olarak artmakta. Evet, son olarak dünya üzerindeki basıncın dağılışına ve değişimine etki yapan faktörümüz dünyamızın hareketleri ki biz bunu dinamik etkenler olarak ne yapacağız, bileceğiz. Gençler, bunu anlayabilmek için öncelikli olarak şu iki ana başlığı ne yapmamız lazım? Bizim bilmemiz gerekiyor. Bunlardan bir tanesi dinamik yüksek basınçlar nasıl meydana geliyor dünya üzerinde? Bir diğeri ise dinamik alçak basınç alanları nasıl meydana geliyor? Bunlar üzerinde ne yapalım? Bir durmaya çalışalım. Öncelikli olarak sizlere bir uyarım olacak. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken bazen havayı sol alt köşede de dikkat edecek olursanız bazen havayı ne yapmakta? Yukarı itmekte. Bazen ise ne yapmakta? Aşağı doğru itmekte. Bu tamamen dünyamızın kendi ekseni etrafındaki hareketinden kaynaklanan bir olaydır. Öncelikli olarak ne yapalım? Dinamik yüksek basınç alanı nasıl meydana geliyor? Bunun üzerinde durmaya çalışayım. Sol alt köşeye yine dikkatinizi çekeyim. Gençler, daha öncesinden biz gördük. Ekvator ve çevresinde sürekli hava sıcak olduğu için sürekli bir yükselici hava hareketi söz konusudur. Ki biz buralara termik alçak basınç alanları ismini vermiştik. Ve tamamen ısınmayla alakalı bir olay. Dikey hava hareketi aşağıdan yukarıya doğru.
Ve dünya kendi ekseni etrafında dönerken ekvator çevresinde yükselmiş olan havanın 30 derece enlemlerinde aşağı doğru itilmesine ne yapıyor? Sebep oluyor. Yani dikey hava hareketi 30 derece enlemlerinde yukarıdan aşağı doğru gerçekleşiyor. Ve bu da 30 derece enlemlerinde baskının artmasına, yani basıncın artmasına sebep olduğu için, buna yine sebep olan dünyamızın hareketleri olduğu için biz buna dinamik yüksek basınç alanları ne yapacağız? Bu enlemlere 30 derece enlemlerine dinamik yüksek basınç alanları ismini vereceğiz. Aynı şey ikinci maddemize geçecek olursak, acaba dinamik alçak basınç alanları nasıl meydana geliyor? Gençler yine sol alt köşede bu şekil üzerinde bunu ifade etmeye çalışayım. Yine baktığımız zaman 60 derece enlemlerinde ise yine dünyamızın hareketinden dolayı havanın yukarı doğru itildiği görülüyor. Ve yukarı doğru itilen hava kütlesi 60 derece enlemlerinde basıncın azalmasına sebep oluyor. Buna sebep olan dünyamızın hareketi olduğu için buralar ise 60 derece enlemleri ise yine dinamik alçak basınç olarak ne yapmakta? Karşımıza çıkmakta. Bunu sağ taraftaki model üzerinde ne yapabiliriz? Hepsini görme şansına sahibiz. Dikkat edecek olursanız kutuplar ve ekvator hariç diğer enlemlerde olan basınçlar genellikle dinamik kökenlidir. Yani dünyamızın dönmesinin neyi vardır? Bu basınçların oluşumunda katkısı vardır. Evet gençler, bir diğer uyarı mahiyetinde sabit basınç merkezleri. Biz bunu daha öncesinden gördük fakat bunu ne yapalım? Toplu bir şekilde dünya modeli üzerinde tekrar edelim. Dikkat edecek olursanız burada dünya modeli üzerinde hem termik basınç merkezleri hem de dinamik basınç merkezleri gösterilmiş. Bir hatırlatma yapayım. Daha öncesinden termik gerek ekvator ve kutuplardaki termik basınç merkezlerinin ısınma ve soğumadan kaynaklanan basınç merkezleri olduğunu, yine 30 ve 60 derece enlemlerindeki basınç merkezlerinin ise dünyamızın dönmesinden dolayı ortaya çıkan basınç merkezleri olduğunu ne yapalım? Bir hatırlayalım. Ve yine bu model üzerinde dikkatinizi çeken okların yönleri olması gerekiyor. Dikkat edecek olursanız okların başlangıç ve bitiş noktalarının birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Burada yüksek basınç alanlarının sürekli havayı gönderen, alçak basınç alanlarının ise sürekli havayı ne yapan, kabul eden ortamlar olduğunu ne yapacağız? Bileceğiz. Ki bu model dünya üzerindeki sürekli rüzgarların oluşmasına ne yapıyor? Etken olan bir durum ne yapmakta? Meydana getirmekte. Evet, biraz önce hep dikey hava hareketi, basınç merkezlerindeki dikey hava hareketi ile ilgili hep konuştuk. Biraz da ne yapalım? Acaba yüksek ve alçak basınç alanında yatay hava hareketi nasıl gerçekleşmekte? Bunun üzerine ne yapalım? Durmaya çalışalım.
Karşımızda bir dünya modeli var ki biliyorsunuz Kuzey Yarımküresi ve Güney Yarımküresi'nde, ki biz bunu niye böyle ayırdık? Çünkü Kuzey Yarımküresi'nde ve Güney Yarımküresi'nde yüksek ve basınç ve alçak basınç alanlarının karakterleri çok farklı. Öncelikli olarak ne yapalım? Kuzey Yarımküresi'nden başlayalım. Dikkat edecek olursanız Kuzey Yarımküresi'nde yüksek basınç alanları genelde hava hareketini merkezden çevreye doğru yaptığını söyleyebiliriz. Ve yine burada dikkatimi çeken hava hareketinin yönüne baktığımız zaman saat ibresi yönünde bir hareketten bahsedebilirsiniz. Ve özellikle basın merkezindeki sapmalar düzgün ses şeklinde ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Yine gençler Kuzey Yarımküresi'nde alçak basıncın durumuna bir bakalım. Ve yine dikkat ederseniz alçak basınç alanlarında hava hareketine baktığımız zaman yatay hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. Yani alçak basınç alanı ne yapıyor? Çevreden gelen havayı ne yapıyor? Kabul ediyor. Kabul etme konumunda. Ve yine dikkat edecek olursanız basın merkezindeki sapmalar düzgün ses şeklinde ne yapıyor? Gerçekleşiyor. Bir diğer gençler Güney Yarımküre'ye geçecek olursak özellikle Güney Yarımküre'sinde yine yüksek basınç merkezinin Kuzey Yarımküre'sinde olduğu gibi hava hareketinin merkezden çevreye doğru olduğunu yapacağız, bileceğiz. Ve Kuzey Yarımküre'sinden farkı Güney Yarımküre'sindeki yüksek basınç ne yapmakta? Saat ibresi yönünün tersinde ne yapıyor? Çevreye ne yapıyor? Havayı ne yapıyor? Gönderiyor. Ve yine farkı dikkat edecek olursanız basın merkezindeki sapmalar ters S şeklinde ne yapmakta? Kendini göstermekte. Yine gençler Güney Yarımküre'sindeki alçak basınca baktığımız zaman yine Kuzey Yarımküre'sindeki gibi hava hareketinin çevreden merkeze doğru olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yani çevreden gelen havayı ne yapıyor? Alçak basınç alanı ne yapıyor? Kabul ediyor. Fakat buradan farkı, Kuzey Yarımküre'sindeki farkı dikkat edecek olursanız saat ibresi yönünde ne yapıyor? Gelen havayı kabul etmekte ve yine basın merkezindeki sapmalar ters S şeklinde ne yapıyor? Kendini gösteriyor. Evet, şu ana kadar görmüş olduğumuz konuları ne yapalım? Böyle bir tablo üzerinde özet mahiyetinde tekrar edelim. Karşılaştırma olarak baktığımız zaman yüksek basınç ve alçak basınç alanlarındaki durumu hem dikey yönlü hava hareketi konusunda hem de yatay yönlü hava hareketi konusunda ne yapalım? Böyle bir kıyaslama yapalım. Gençler dikey hava hareketine baktığımız zaman alçak basınç alanında ve yüksek basınç alanında farklılık gösterdiğini daha öncesinde görmüştük. Genellikle yüksek basınç alanlarında dikey hava hareketinin yukarıdan aşağı doğru olduğunu söylemiştik. Ki buna kutuplara örnek verebilirsiniz. Yine alçak basınç alanında hava hareketinin aşağıdan yukarıya olduğunu öncesinden gördük. Buna ise özellikle ekvator ve çevresini yapabilirsiniz? Örnek gösterebilirsiniz. Yine gençler biraz önce bunu da görmüştük. Yine özet mahiyetinde, hatırlama mahiyetinde yatay yönlü hava hareketine bakalım. Alçak ve yüksek basınç merkezlerinin durumuna bakalım. Özellikle Kuzey Yarımküresinde ve Güney Yarımküresinde yüksek basınç merkezlerinin hareket yönünün merkezden çevre olduğunu, ikisinde de ortak olan merkezden çevreye doğru olduğunu söyleyebiliriz. Ve yalnız şu var, Kuzey Yarımküresindeki hava hareketinin özellikle saat ibresi yönünde gerçekleştiğini, Güney Yarımküresinde yüksek basınçta ise saat ibresi yönünde ne yaptığını, gerçekleştiğini bileceğiz. Bir diğer gençler sağ tarafta Kuzey Yarımküresinde ve Güney Yarımküresindeki alçak basınç durumuna yine bir bakalım hatırlama mahiyetinde. Kuzey Yarımküresinde ve Güney Yarımküresindeki alçak basınç merkezlerinin çevreden gelen havayı ikisinde de kabul ettiği konumunda olduğunu görüyoruz. Yalnız fark şu, Kuzey Yarımküresinde alçak basınç merkezi gelen havayı ne yapıyor? Saat ibresinin tersi yönünde kabul ediyor. Güney Yarımküresinde ise saat ibresinin yönünde ne yapmakta? Gelen havayı kabul ettiğini görüyoruz. Bir diğer gençler yüksek ve alçak basınç merkezlerinin genel iklim ve hava durumu şartlarına baktığımız zaman, genel şartlarına baktığımız zaman farklılık gösterdiği karşımıza çıkıyor. Özellikle yüksek basınç alanlarında nem ve yağışın daha az olduğunu, alçak basınç alanında ise nemin ve yağışın daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Sıcaklık farkı ise yüksek basınç alanında sıcaklık farkının daha fazla, alçak basınç merkezlerinde sıcaklık farkının daha az olduğu görülüyor. Hava durumu şartlarına baktığımız zaman genellikle gençler yüksek basınç alanlarında hava daha açıktır ve güneşlidir. Ama alçak basınç alanında ise havanın daha bulutlu ve kapalı olduğunu söyleyebilirsiniz. Görüldüğü yerler, daha öncesinde biz bunu gördük. Yüksek basınç alanları genellikle 30 derece ve 90 derece enlemlerine karşılık gelmekte. Alçak basınç merkezleri ise genelde ekvator ve çevresi ve 60 derece enlemlerine ne yapıyor? Karşılıyor. Bitki örtüsüne baktığımız zaman gençler özellikle yüksek basınç alanlarında bitki örtüsünün daha cılız ama alçak basınç alanında ise bitki örtüsünün daha gür olduğu söylenebilir. Ormanlık alanının daha fazla olduğu söylenebilir. Toprak oluşumu yüksek basınç alanında toprak oluşumu daha yavaş gerçekleşiyor. Alçak basınç merkezlerinde ise toprak oluşumu daha hızlıdır. Kayaların çözülmesine baktığımız zaman farklılık göstermekte. Genelde yüksek basınç alanında fiziksel çözülme toprak oluşumunda, kayaların çözülmesinde ve alçak basınç merkezlerinde ise özellikle kimyasal çözülmenin daha etken olduğunu söyleyebiliriz. Gençler güneşlenme süresi farklılık göstermekte. Alçak basınç merkezindeki güneşlenme ile yüksek basınç merkezindeki güneşlenme çok farklı. Özellikle hava açık olduğu için güneşlenmenin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz yüksek basınç alanlarında. Hava kapalı olduğu için alçak basınç merkezlerinde ise güneşlenme süresinin daha az olduğu söylenebilir. Bulutluluk oranı ise yüksek basınç merkezlerine daha az, alçak basınç merkezlerinde ise daha fazladır. Evet, basınçla ilgili karşımıza bir kavram daha çıkıyor. İzobar. İzobar veyahut da diğer ismiyle eş basınç eğrisi ne demek? Gençler, aynı basınç değerine sahip olan noktaları eğer biz bir eğriyle birleştirirsek izobar eğrisini, yani eş basınç eğrisini oluşturmuş oluruz.
İzobar eğrilerinin sık ve seyrek geçtiği yerler var. İzobar eğrilerinin sık geçtiği yerlerde basınç farkının daha fazla olduğunu, seyrek geçtiği yerlerde ise basınç farkının daha az olduğunu söyleyebiliriz. Peki bu izobar eğrileri neye yarıyor? Gençler, izobar eğrileri kullanılarak dünya üzerinde izobar haritaları ne yapılabilir? Oluşturulabilir veyahut da çizilebilir. Dünya üzerinde hem Ocak ayına ait hem de Temmuz ayına ait izobar haritaları ne yapılmıştır? Oluşturulmuştur. Aşağıda ise şekil üzerinde hem yüksek basıncı ve hem de alçak basıncı izobar eğrileri kullanarak ne yapılmış? Göstermeye çalışılmış. Biraz önce izobar eğrileri kullanılarak, yani eş basınç eğrileri kullanılarak bir yerin haritasının, basınç haritasının çizilebileceğini belirtmiştim. Şu anda karşımızda Ocak ayına ait bir basınç haritası mevcut. Bu basınç haritasına baktığımız zaman ki öncelikli olarak şunu belirtmekte fayda var. Ocak ayında bildiğiniz üzere Kuzey Yarımküresi ve Güney Yarımküresi farklı mevsimleri yaşamakta. Kuzey Yarımküresi'nde kış şartları mevcut iken Güney Yarımküresi'nde ise yaz koşulları yaşanmaktadır. Buna bağlı olarak da ne yapmakta? Kuzey Yarımküresi soğuduğu için, Güney Yarımküresi ise daha ısındığı için ısınma ve soğumanın da basınç üzerinde etki yaptığını bildiğimiz için ne yapacağız? Kuzey Yarımküresi'ni ve Güney Yarımküresi'ni kıyaslama bir şekilde ne yapmamız lazım? Basınçla ilgili kıyaslama yaparak basıncı değerlendirmemiz gerekiyor. Burada Ocak ayında Kuzey Yarımküresi'nde genellikle karalar soğuduğu için genellikle yüksek basınç alanları olarak karşımıza çıkıyor. Okyanus ve denizlerde ise genelde alçak basınç alanları ağırlığını ne yapmakta? Korumakta. Güney Yarımküresi'nde ise genelde Ocak ayında yaz şartları yaşandığı için kıtaların iç kesimlerinde genelde alçak basınç alanları mevcut iken özellikle okyanus ve denizlerde ise yüksek basıncın daha etkili olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Evet, Temmuz ayı dünya basınç haritasına baktığımızda ki bilindiği üzere Kuzey Yarımküresi'nde Temmuz ayında yaz koşulları yaşanırken Güney Yarımküresi'nde ise kış koşulları yaşamaktadır. Buna göre de Kuzey Yarımküresi'nde ve Güney Yarımküresi'nde basınç alanlarının dağılışında farklılık görülmekte. Özellikle Temmuz ayına baktığımız zaman kara içlerinin fazla ısınmasından dolayı bu alanların genelde alçak basınç alanı haline geldiği, deniz ve okyanusların ise serin olmalarından dolayı bu alanların ise genelde yüksek basınç alanları haline geldiğini görebilmekteyiz. Güney Yarımküresi'ne bakacak olursak Temmuz ayında kara içlerinde genellikle kış şartları yaşandığı için kara içlerinin yüksek basınç alanı haline dönüştüğünü, yine okyanusların ise alçak basınç alanı halinde kendini gösterdiğini görebiliriz. Burada alt kısımda istisnai bir durum söz konusu. Görüldüğü üzere deniz ve okyanuslarda yüksek basınç alanlarının mevcut olduğunu görmekteyiz. Bunun sebebi ise dünyamızın dönmesinden dolayı daha öncesinden görmüştük bu konuyu. Bu alanlarda havanın aşağı doğru itilmesiyle kaynaklanan yüksek basınç alanlarının oluşumunu ne yapıyoruz? Görüyoruz.